Zor şartlarda kuruldu ülkemiz. Zorlu şartlarda e, ilerleyip kalkınmasında en önemli ihtiyaç duyduğu şeyin eğitim olduğunu biliyoruz. Yani eğitim ve öğretim olmadan bu e, kalkınmanın, ileriye yürümenin mümkün olmadığını biliyoruz. O nedenle Cumhuriyeti e, tanımlayan en temel taş nedir derseniz, inanın ben e, onun e, tanımını eğitim olarak görüyorum. Eğitim e, olmadığı yerde ne kadar eksik kaldığımızı, eğitimin olmadığı noktada ne kadar gerilere düştüğümüzü ne yazık ki üzülerek görüyoruz. Eğitimin yaşı da yoktur. Açıkçası hayat boyu devam eder. Kendi görevime dair bütün belediye başkanı arkadaşlarıma birinci şart, iyi bir belediye başkanı olmanın birinci şartı, ben kendi adıma ifade ediyorum. Dünyanın en çalışkan ve en iyi öğrencisi olma gayreti olan iyi bir belediye başkanı olabilir. Çünkü herkesten öğrenen bir insan, sokaktaki bir çocuktan en yaş almış, deneyimli birisine kadar, bir işçiden, ameleden, profesörüne kadar herkesten öğrenebilen bir insan çok iyi bir belediye başkanı olur diye tarifliyorum. O bakımdan iyi bir eğitimin ne kadar önemli olduğunu ve öğrenimin hayat boyu nasıl devam ettiğini ben çok yakinen yaşıyorum. Sizler de açıkçası her yaştan İstanbul'un eğitimle buluşmasını, kendilerini geliştirmelerine destek olmayı e, çok kıymetli bir iş olarak yapıyorsunuz. E, bilgiyi ve deneyimi paylaşmanın, bir insana meslek öğretmenin ya da mesleklerinde ilerlemelerini sağlayacak donanımı onlara kazandırmanın kesinlikle az önce ifade ettiğim gibi değeri ödenemez. Hiçbir şeyle ölçülemez. Bir yandan insanların hayatına dokunduğunuzu yaşıyorsunuz. Onlara yeni yollar açıyorsunuz. Eminim ki öğrenen her insanın nasıl mutlu olduğunu yüzlerinden de okuyabiliyorsunuz. Bunu yaparak toplumun gelişimine ve bilginin paylaşarak çoğalmasına da yoğun bir e, katkı sunarak İstanbulluların yeni meslekler edinerek iş hayatına katılmasına da çok büyük bir katkı sunuyorsunuz. Aslında baktığınızda e, sevgili hanımefendiler, beyefendiler, bu yaptığınız iş, yüz binlerce insana dokunduğunuz bu süreçlerin bu şehrin mutluluğu ve huzuru açısından ve aynı zamanda çok farklı hizmetleri de e, kendi etki alanınızla sunabileceğinizi de unutmayın. O etki alanında ne biliyor musunuz? İyi bir insan olmayı, iyi bir vatandaş olmayı, iyi bir komşu olmayı, birbirine anlayışla, hoşgörüyle bakabilmeyi, birbirini sevebilmeyi, yüzünden gülümsemeyi ve iyi niyeti e, asla düşürmeyen bir eğitimcinin çok şey katabileceğini, bu topluma çok şey öğretebileceğini ben biliyorum. O bakımdan İlkokulda bir çocuğumuza e, bir harfi öğreten öğretmenden sizin gibi toplumsal eğitime büyük katkı sunan kurumlarda olan eğitimcilerin çok büyük sorumluluğu var. Ülkeyi, kurumları ya da işte bir şehri yöneten bizler sizlerin emeğinin yanında inanın hiçbir şey kalırız. Biz topluma yön vermek, toplumun önünü açma konusunda projeler üretebiliriz ama sizin birey birey insana etki etme gücünüzün bu topluma ne kadar iyi geleceğini tahmin bile edemezsiniz. O bakımdan mesleğinizin çok yukarıda bir meslek olduğunu, manevi tarafını tarifliyorum. Ve bu mesleğin, eğitimci olmanın, inanın ben yemek öğretirken ya da mutfağı öğretirken bir öğrenciye bunları nasıl öğretebilirim? İnanın dilinizle, tavrınızla, gösterdiğiniz saygıyla, hürmetle, sevgiyle, bir insan olduğu için ona gösterdiğiniz ilgiyle, onu sevebilmeyi, onu sayabilmeyi, görüşü, bakışı, giyimi, kuşamı, nereli olduğu, hangi inanca sahip olduğu, hangi millete sahip olduğuna bakmaksızın iyi insan olabilme kararlılığını gösteren bir eğitimci bulunduğu ortamı ve o yaşayan insanları da iyileştireceğine inanıyorum. Bu bağlamda sorumluluğunuzu çok büyük yerde tutuyorum. Gerçekten hepiniz biliyorsunuz ki e, toplumun düşmanı cehalet, cehaletin düşmanı öğretmenlerdir e, diyor Atatürk. Dolayısıyla her biriniz aslında cehaletle mücadele eden, savaşan birer e, kahramansınız. E, bu manada hepinizin görevini önemsiyorum ve size elbette e, güveniyoruz. Medeniyetin geri olduğu cehalet devirlerinde fikir ve vicdan hürriyeti tahakküm ve baskı altındaydı. İnsanlık bundan çok zarar görmüştür diyor yine Atatürk. Bakınız, e, aslında o kadar şanslı bir ortamdayız ki bilimin, kültürün, eğitimin, birçok icadın olduğu ve insanlıkla buluştuğu topraklarda yaşıyoruz. Mezopotamya'dan Trakya'ya, Ege'den Karadeniz'e, İç Anadolu'dan hangi medeniyetleri sayalım ki? Yani sıralasak e, kitaplar yetmez buna. Böylesi önemli bir coğrafyadayız. Farklı coğrafyalardan gelmiş ama burayı yurt edinmiş muazzam bir milletiz. Milletçe burada yaşamak bizim için büyük bir onur. Aynı zamanda ilk emri oku diye e, gelen bir inanca sahibiz büyük çoğunlukla. Aynı zamanda bilimin nerede olursa olsun, ilimin nerede olursa olsun ona gidilmesi, ona koşulması, bir harf öğretenin kölesi olurum diyen anlayışa sahip bir inancın bireyleriyiz. Bütün bunları bilirken, bütün bunları okurken bu ülkede Narin niye öldü? Narin niye öldü? Yani ben, benim kalbim buruk, vicdanım köşeye sıkışmış durumda. Hücrelerim birbiriyle çarpışıyor ve inanın vicdanen çok şey sorguluyorum. Bu milletin ayağa kalkması, cahillikten ve cehaletten uzak duracak bütün tedbirleri alması, bu memleketin kötü düşünceye sahip, yobazlıkla insanları birbirine düşüren, ayrıştıran, kutuplaştıran ne varsa onlardan uzak olduğu, iyi cümlelerin, iyi kelimelerin, dünyanın en güzel işlerini yapan her alanda, her alanda, üretimde, tarımda, emekte, sanayide, eğitimde, bilimde, sporda, kültürde, her alanda iyi işleri yapan bir millet olmayı başarabilmemiz lazım. İşte o zaman Narin bu ülkede ölmez. Başka türlü, başka türlü o bir bebe, bir mini minnacık çocuğun ölümünün altında seksen altı milyon kalır ve eziliriz. Ezildik biz, ezildik. Bu konunun altından milletçe ayağa kalkabilmenin yolunu bulmalıyız. Milletçe ayağa kalkabilmenin yolunu bulmalıyız. Aranan adalet, bir çocuğu kaybettikten sonra aranan adalet benim için adalet değil. Benim için adalet, bebeğini, çocuğunu bu ülkede doğduğu andan itibaren, hatta doğmadan annenin karnından başlayarak korumaktır. Korumaktır. Bunu yapabilirsek, bunu yapabilirsek o zaman boş konuşmak yerine iş başardık diyebiliriz. Umarım hep beraber bunu başarırız. Bu başarının açılacağı yolları hep beraber açarız. Bu memleketin bütün bebelerini, bütün evlatlarını Allah korusun. Ve hepimiz bu konuda sorumlu olduğumuzu unutmayınız. Ve gerçekten eğitim, eğitimci, öğrenim, topluma bir şey öğretmek, onları medeni bir seviyeye taşımak sizlerin mesleğinin çok kutsal bir içeriği. Bunu lütfen bütün ruhunuzla, bütün bedeninizle taşıyın ve yaşayın. Allah yolunuzu açık etsin. Emekleriniz için minnettarız. Yeni eğitim dönemi hayırlı ve uğurlu olsun. Ben tabelanızı gördüğüm yerde her birinizle tek tek gurur duyacağımı bilmenizi istiyorum. Hepinize başarılar diliyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.